Selamlar dostlar. Bugün 30K borç alıp 100K ödemek zorunda kalan gençlerin halini konuşacağız. Sanırım bir haftadır podcast yapmıyordum ama bu konu beni podcastlere döndürecek konulardan biri. Aslında bu videonun başlığını Türkiye'de genç olmanın cezaları diye değiştirebilirdim ama yine de biz KYK üzerine bir başlık atarsak daha iyi olacak. Twitter'da görüyorum böyle 30K borç almış, sonrasında 100K ödemek zorunda kalmış bir çocuk. Bir tane daha gördüm böyle 80K almış doktorası için. O da 220 bin mi ne ödeyecekmiş. Türkiye'de enflasyon aldı başını gitti. Aslında bir banka olsa, yani bunu yapan devlet değil de bir banka olsa yahut borçlarını almak için uğraşan başka biri olsa tabii ki de enflasyon farkını isteyecekti. Ama işin ucunda devlet olduğu için sanki durum biraz daha değişik oluyor ve olmak zorundaymış gibi. Bu tabii ki sizin devlete bakış açınıza göre değişir. Mesela kafanızda tamamen kapital bir devlet yapısı varsa yahut liberal bir devlet yapısı varsa, ki ikisi de birbirinin neredeyse aynısı. Tabii ki de borcun enflasyonu olmalı, hatta öğrencilerin de ağzına sıçılmalı. Hafif liberal bir bakış açınız varsa yine ağzına sıçılmalı fakat böyle az ucundan sıçılmalı. Yani her türlü öğrenciyi böyle bir güzel alacaksın, yoğuracaksın, ondan sonra hayata atacaksın artık bundan sonra ne yapıyorsa. Bizim devletin de bundan pek arda kalır bir yanı yok. Vermiş 30K borcu, istiyor 100K'yı. Karşısından da tabii ki tepki geliyor. Ödemeyin borçlarınızı, biz iktidara gelince faizini sileriz falan diye. Ki benim devlet anlayışıma göre bu bakış açısı %50 doğru denebilir. Faizin ödenmemesi kısmı, yani enflasyon farkının ödenmemesi kısmı doğru. Ama ana parayı ödeme kısmı yanlış. Kafamda komple silelim gibi bir düşünce de yok. Çünkü şu anki devlet yapısına bu kesinlikle uymuyor. Ama benim kafamdaki devlet yapısında bir öğrenci eğitime başladığı andan en son anına kadar ücretsiz bir şekilde devletin bütün imkanlarından faydalanabilmeli. Devlet özel olarak ona sinema kartı, bilmem ne kartı, tiyatro kartı, sanat kartı, artık kültür etkinliklerinde ne kadar olması gerekiyorsa bütün kartları çıkartmalı ve devletin ürettiği sanattan da bu çocuklar faydalanabilmeli. Mesela devlet tiyatrosunda oyun oynuyorsa ücretsiz bir şekilde öğrenci bundan faydalanabilmeli. Ya da çocuk müze mi gezmek istiyor? Yine bedava faydalanabilmeli. Çıkartırsın bir tane kartı, çocuk eğitim hayatı boyunca devam eder. Ama şimdiki gibi açık öğretime kaydolayım da akbilim yenilensin kafasında değil. Güzel bir denetimle aslında bunlar sağlanabilir. Tabii benim kafamdaki devlet sadece bunları da vermez. Aynı zamanda çocuğun eğitim hayatı boyunca kalacağı yeri, yiyeceği yemeği dahi vermek zorunda. Vallahi o kadar hayvan gibi vergi ödüyoruz ki inanın bana bunlar yapılabilir. Yani 4-5 tane saray yapmak yerine en az 10 bin hatta daha fazla çocuk okutulabilir. Çünkü saraylar yapıldıktan sonra o sarayların giderleri var bir de. Sadece saray da değil, bir sürü gereksiz olay var böyle. Ne bileyim, saçma sapan siyasilere milyonlarca lira harcıyoruz. Onun kalemi varmış, kalemin kalemi varmış, kalemin yardımcısı varmış, yardımcının kalemi varmış, bunlar birlikte çobana girmişler falan. Hepsinin parası bizim cebimizden çıkıyor. Ama sonra ne oluyor? 30K'ya aldığın şey 100K olarak geri dönüyor.
Yemin ediyorum Türkiye'de bir gencin bir tek sıkılmadık canı kalmış. Şimdi ben 30 yaşındayım ama ben de o gençlerden biriyim. Çünkü daha tam olarak hayata atılmış değilim. Hala aile evinde kalıyorum, hala evlenmiş durumda değilim, hala düzgün bir işe, düzgün bir gelire sahip değilim ve daha askerliğimi yapmamış durumdayım. Hadi ben ekstrem bir örnek sayılırım. 25 yaşlarında ortalama bir genci düşünün. Üniversitesi bitmiş olsun. Hatta üstünde yüksek lisans falan da yapmış olsun. Ve KYK borcu da almış olsun. Çıktı diyelim bu hayattan. Pat, dımdızlak ortada kaldı. İş bulabiliyor mu? İş bulduğu zaman ne kadara çalışabilecek? Ve bunda ne kadar mutlu olacak? Öyle bir durum da var. Hadi diyelim ki yine iş buldu. Ensesinde ne var? Askerlik. Kardeşim gel sen bakayım şöyle 6 ay daha yoksun deniyor eğer erkekse. Çocuk ne yapıyor? Gidiyor 6 ay daha yok. Ki bunun gitme süreci var, dönme süreci var. Askere gidene kadar bir kere zaten işe almıyorlar bunu. Yani biz yine kafadan bir sene atalım. Çocuk ne oldu? 26 yaşında oldu. Ve daha hayata atılmadan. Bedelli yapmak istese 80 bin lira daha borç gelecek ki eminim ona da faiz gelir. Çünkü bankadan almak dışında bir şansı yok. Sonra yine 100K borcu var. Oldu mu sana 180 bin lira? Hatta 220'yi koy mesela, çocuk doktora yaptı dedik. 220 artı 80. Oldu mu sana 300 bin lira? La daha dur bir atılsın, bir çocuk hayata atılsın. İzin ver ya. Ama yok. KYK adam gelecek ve onu boğazından tutup yerden yere vurması lazım. Öyle Türkiye'de rahat bir gencin hayatını yaşamak mı var? Yok öyle ya ama. Seve seve ödeyeceksin. Çünkü KYK adam bunu istiyor. Çok garip bir konu gerçekten. Yukarı tükürsen sakal, aşağı tükürsen bıyık. Her şey ters dönmüş vaziyette. O yüzden geri kalan yorumları sizlere bırakıyorum ve bu podcast'ten ayrılıyorum. Kendinize sağlıcakla bakın ve tabii ki akıl sağlığınızı da yitirmeyin. Hoşçakalın.